Son 2 yıldır Bal Ligi'nin kapısından dönen Bina Yapı Ortaca Belediyespor'da hedef bu yıl o kapıdan içeriye girebilmek. İşte bu amaçla bugün ilk maçına çıkacak olan takımı kamp yaptığı otelde ziyaret ettik. Efe Fatih merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hazır mısınız bugün maça?
İyiyim ben de. Hazırız. Çok güzel hazırlandık maça.
Son 2 yıldır balın kapısından döndük diyoruz.
Evet.
Önce Muğla, sonra Yatağan.
Bu seneki hedefimiz inşallah direkt çıkmak, artık play-out maçı yok.
Hı hı.
Üzülmeden direkt çıkmak istiyoruz inşallah bu sene.
Maçta 90 dakika sizi izleyeceğiz ama senin bugün özel bir durumun var.
Evet.
Bugün doğum günün.
Evet, çok teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. İnşallah benim için de çok güzel bir doğum günü hediyesi olur. Çok güzel hazırlandık. Uzun bir süreçten geldik. Güzel bir sonuçla Ortaca'ya döneceğiz inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Doğum günün tekrar kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, teşekkürler.
Şimdi de takım kaptanı Semih Can Aslan'la beraberiz. Kaptan merhaba.
Merhabalar.
Normal sezon bitti. Artık playoff'tayız.
Evet.
Playoff maçları da bugün başlıyor ve ilk rakip Doktor Alp Milas Spor.
Evet.
Nasıl bir maç bekliyor bizi?
Valla bu playoff maçlarında zaten her maç zorlu olacak bizim için. Ama biz alışkınız. Takımımızda da bu tarz maçlara çıkan oyuncu sayımız fazla. Tecrübeli bir takımız. İstiyoruz. 2 seneden beri büyük emekler, uğraşlar veriliyor. Üçüncü senemizde inşallah olacak. Daha önce de bir üçüncü senede olmuştuk. 2 sene üst üste namağlup şampiyon olup üçüncü sene çıkmıştık. İnşallah bu senede, üçüncü senede yine bir şans getirir. Güzel bir şekilde çıkarız. Hak ettiğimiz yere.
Çok teşekkür ediyorum kaptanım. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi de yanımızda Bina Yapı Ortaca Belediye Spor Kulüp Başkanı Sayın Erem Kaya var. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız Reşat Bey? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, çok iyiyim, sağ olun.
Dünden beri kamptayız biz de. Sizin ilk kamp izlenimlerinizi alalım.
Güzel bir hava var. Takım maçı hazır. Güzel de bir arkadaşlık ortamı, aile ortamı var. Sahaya yansır mı yansımaz mı göreceğiz ama sahaya yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım ne istediğimizi çok iyi biliyorlar.
Normal sezonu şampiyon kapattık. Diğer grubun şampiyonu oynuyoruz bugün. Doktor Alp Milas Spor.
Evet, A grubunun şampiyonu Doktor Alp Milas Spor oldu. B grubunun şampiyonu da biz olduk. Bugün onlarla playoff'un ilk maçını gerçekleştireceğiz. Tabii ki maçtan önce de söylemem gereken şudur. Saygı ve sevgi çerçevesinde sahada hak edenin kazandığı bir şampiyonluk olsun. Hak eden üst lige alsın, çıksın gitsin. Çünkü sistem değişti biliyorsunuz. Her sene artık süper amatör şampiyonu üst lige çıkacak. Bir takım da alt lige düşecek.
Evet.
Bu şekilde yatırımları doğru yaptığımız sürece başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Bu statünün değişmesinde sizin de büyük payınız var. Geçen yıl epey bir uğraş verdiniz statünün değişmesi konusunda. Çünkü son 2 yıl balın kapısından döndü takım. Önce Muğla, sonra Yatağan mağlubiyetleriyle kaybetti Bal Ligi'ne çıkışı. Dolayısıyla yatırımlar da yaptık dediğiniz takıma. Onu da biz gözlemledik. Aşağı yukarı 5, 6, 7 oyuncu hatta yeni takıma transfer olan oyuncular var.
Bu konuda neler söylersiniz?
Ya tek başımıza mücadele etmedik. Tabii ki diğer illerdeki kulüp başkanlarıyla beraber müracaatta bulunduk. ASKF'miz, Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ve TFF'nin aldığı karar doğrultusunda Muğla ilinde artık şampiyon olan, süper amatör şampiyon olan direkt çıkacak. Bal Ligi'nde de altta kalan takım direkt düşecek.
Hı hı.
Asansör sistemi oldu. Bizim dediğimiz sistem oldu.
Evet.
Çünkü niye? 2 senedir haksız bir rekabet var. Üst ligden gelen takımla geçen sene 2 defa şampiyon oluyorsun. Final maçı oynuyorsun. Sahada kaybetmiyorsun. Keşke sahada kaybetsen.
Hı hı.
Olmadık bir pozisyonda Türkiye'nin gördüğü, göz önünde gördüğü pozisyonda ligi kaybettin, maçı kaybettin, geri döndün. Yıprandık. Kalktık. Ortaca'nın gücümüzü arkamıza aldık. Ayağa kalktık. B grubunda tekrar şampiyon olduk. Şimdi playoff'un ilk maçına çıkacağız biraz sonra arkadaşlarla beraber. Transferler yaptık. Takımdan ayrılan bazı arkadaşlar vardı. Onların yerini doldurmak. Zaten takımımız güçlü bir takım. Yani güçlü bir takım olmasa zaten B grubunda gene şampiyon olmazdı. Önemli takviyelerle takımın gücüne güç kattık. Bildiğimiz oyuncular aldık. Geçen sene şampiyon olduğumuz takımda bulunan Hakan Tice'yi aldık. Bayram Yiğit'i aldık. Bal Ligi'nde şampiyon olduğumuz zaman da kalemizi koruyan Ferhat Gölgesi kardeşimizi aldık. Onun haricinde izlediğimiz, bildiğimiz Safranbolu'dan Mücahit Tarhan'ı, Manisa FK'dan Hüseyin Nam'ı, o kadar çok. <laughs>
<laughs> Ama 6-7 oldu bildiğim kadarıyla, evet.
Aynen. Yani önemli takviyeler yaptık.
Aha.
İnşallah bu sahaya yansır. Biz de istediğimizi, ya benim ne istediğimi herkes biliyor.
Evet.
Size de çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Ortaca Belediyespor taraftarı ve hayranları sizi özlemişti. Bizi kırmadınız.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Bizimle beraber kampa kadar geldiniz. Sizinle güzel bir yolculuğa tekrar başlıyoruz. İnşallah sonunda güzel biter inşallah.
Sonu da güzel bitecek başkanım. Başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Haber 48 ailesine çok selam söylüyorum.
Çok teşekkürler.
Kendinize bakın. Maçtan sonra görüşürüz inşallah.
Başarılar, teşekkür ederim. Muğla Milas Şehit Metin Özcan Stadyumundayız ve yanımızda ev sahibi ekibin, yani Doktor Alp Milas Spor'un başkanı, değerli başkanı yanımızda. Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şampiyon başkansınız siz de, aynı Ortaca Belediyespor Başkanı gibi. Yeni bir süreç başlıyor sizin için de.
Evet.
Playoff'tasınız.
Evet, playoff'lar tabii artık yeni bir maraton dediğiniz gibi. İnşallah iyi olan kazansın. Playoff'un sonunda da bu yıl direkt zaten bölgesel amatöre çıkıyor takımlar.
Hı hı.
Bizim de hedefimiz tabii ki bugünkü maçta galip gelmek ve sonraki maçlarda da en yüksek puan toplayarak bölgesel amatör ligine yükselmek. Hedefimiz bu.
Tüm oyuncular, evet. Başkan Erem Kaya coşkuyu verdi. Nasıl geçti?
Şimdi maçlar oynanmadan bütün maçlar zaten rakipler zorlu rakipler oluyor haliyle. Bir de diğer grupta olduğu için birkaç kez izleme şansımız oldu ama yani tartamadık kuvvetlerin, güçlerini. Yani bizim için rakibin kim olduğu hiç önemli değil. Bizim bir oyun sistemimiz var. Oyun sistemimizi sahada uygulayabildiğimiz zaman zaten bizi sonuca götürüyor. Bugün de yani bütün arkadaşlarımız elinden gelenin fazlasını yaptı. İstediler. Bu deplasmanmış, içerideymiş fark etmez. Aynı oyun sistemimizi biz yansıttığımız zaman ligin sonunda Allah'ın izniyle şampiyon olarak grupları bitiririz diye düşünüyorum.
Hocam biz de başarınızdan gurur duyduk.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Payımız olursa çok mutlu oluruz. Şans getirdik diyelim.
Estağfurullah. Çok ayağınıza yüreğinize sağlık.
İnşallah güzel geçecektir.
İnşallah hep beraber sezon sonuna kadar devam.
2 hafta içerideyiz bundan sonra.
Evet, iki maçımız içeride. Bütün taraftarlarımızı da bekleriz. Önümüzdeki hafta Marmaris maçı var. Yani fikstür de bizden yana.
Evet.
Fikstürümüz de güzel. Bakalım inşallah önümüzdeki hafta yenersek daha anlamlı bir galibiyet olur. Bakalım hayırlısı, hazırlanacağız. Marmaris maçını en iyi şekilde taraftarımız önünde kazanmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Rica ederim ben.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.